Evet sevgili dinleyicilerim, biliyorsunuz ki Şeb-i Aruz, MEVLÂNA CELALEDİN RÛMİ Hazretleri, kısaca o kısımdan bahsetmek istiyorum. Tam da yarın olacak onun vefat günü. Bu sene yani 17 Aralık 2022'ye denk geliyor. Bir hafta boyunca Şeb-i Aruz haftası. Şeb-i Aruz ne demek? Düğün günü demek. MEVLÂNA CELALEDİN RÛMİ Hazretleri vefatından bir iki hafta önce bütün dervişlerine, talebelerine, nice Allah dostuna Rabbim bir keramet olarak onların vefat edeceği tarihleri dahi, günü dakikayı dahi bildirmiş. Bunlardan biri MEVLÂNA CELALEDİN RÛMİ Hazretleri'ydi. Dervişlerini, çevre illerdeki Allah dostlarına hepsine haber saldı. Gelmek isteyenler, ziyaret etmek isteyenler gelsin. Ve dedi ki, benim öleceğim gün sakın yas tutmayın. Benim dosta kavuştuğum gündür. Nasıl derdi, bir insanın en güzel günü düğün günüdür. İşte benim de dostuma, en büyük sevgilime, Rabbime kavuşma günüm, Habibi Muhammedül Mustafa'ya kavuşma günümdür. İşte düğün günüdür bana. Sakın firak demeyin. Firak zamanı değildir. Dostun dosta kavuşma zamanıdır. O yüzden Şeb-i Aruz dendi. O yüzden düğün günü dendi. O MEVLÂNA CELALEDİN RÛMİ Hazretleri evliyanın sultanlarından oldu. İnsanlar onu yanlış anladı. İnsanlar ona dahi ağza alınmayacak sözler söyledi. O ama öyle bir dostu buldu ki onu Habibine kavuşturan bir dost buldu. Şems-i Tebrizi Hazretlerini. O Mevlana Hazretlerinin babası Sultanul Ulema Bahattin Veled idi. Daha 6 yaşındayken Mevlana Hazretleri ile beraber uzun yolculuklar yapmış. Mevlana Hazretleri 6 yaşında babası Sultanul Ulema. Bu isim nereden gelmişti? Mevlana Hazretleri Afganistan'ın Belh şehrinde 1207 yılında dünyaya geldi. Manevi işaretler sonrası Anadolu topraklarına ailesiyle Bahattin Veled, Sultanul Ulema ile ve ailesiyle gelmişti. O Sultanul Ulema lakabını şöyle almıştı mübarek. 300 tane diyor o zamanın büyük evliyası gece rüyada Resulullah Efendimiz'i gördü. Ve Resulullah Efendimiz dedi ki artık evladım Bahattin Veled'in ismi Sultanul Ulema'dır. Aynı gece aynı rüyayı o zamanın 100 küsür tane, bir rivayette 300 tane evliyası o beldede görünce hepsi geldi, aynı gün toplandılar. Mevlana Hazretlerinin babasına bu rüyalarını anlattılar ve onun ismi artık Sultanul Ulema oldu. Bahattin Veled Hazretleri oldu.
6 yaşındayken Mevlana Hazretleri daha Feriduddin Attar Hazretleri, Tezkiratül Evliya, Mantıkut Tayır gibi büyük kitapları müellif eden Allah dostunu ziyaret ettiğinde Mevlana Hazretlerini gördüğünde çok şaşırmıştı. Ondaki o cevheri, ondaki o feraseti Rabbim o Feriduddin Attar Hazretlerine bildirmişti. O mübarek dönüşte yolda yürürken baktı diyor Bahattin Veled Hazretlerine. Şu evladım var ya dedi, arkası dönük yürüyordu. Öyle bir umman olacak ki dedi. 6 yaşındaki o Mevlana Celaleddin Rumi, adı Celaleddin'di. Ve al bu kitabı oğluna ver okusun. Ta ki öyle bir zaman gelecek, 6 ciltlik bir kitap yazacak. O Mesnevi'yi onlarca yıl önce Feriduddin Attar Hazretleri Sultanul Ulema Bahattin Veled'e söyledi. O kitabı telif edene kadar benim kitabımı okusun. Bir rivayet o Mantıkut Tayr kitabı, bir rivayet Tezkiratül Evliya kitabıydı o. İşte daha sonra Mevlana Hazretleri Selçuklu sultanlarının yanında babası Sultanul Ulema Bahattin Veled, herkes kendisine hürmet ederdi ve nice medreselerde nice hocalardan dersler aldı. Ta ki 20 küsürlü yaşlara kadar, babasının vefatına kadar Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bütün zahiri ilimleri 2 sene Şam'a gitti, 2 sene sonra başka bir beldeye gitti ve birçok yerde zamanın dostlarından, zamanın Allah dostları ve fıkıh alimlerinden nice ilimler öğrendi Mevlana Celaleddin Rumi. Ne zaman ki babası Sultanul Ulema Bahattin Veled Hazretleri vefat etti. Vefatından önce diyor Selçuklu Sultanı, o Konya'da öyle bir gül bahçesi vardı ki onun yanından geçerken ne güzeldir bu gül bahçesi, ne güzel kokar, keşke bizim beldemizde bunun gibi olsa dediğinde o zamanın padişahı hemen diyor o Bahattin Veled Hazretlerinin ailesine o kısmı hibe etti, hediye etti, sizin olsun efendim dedi. Ve şu an Mevlana Hazretlerinin kabrinin ve babası Sultanul Ulema Bahattin Veled Hazretleri de orada, orayı kendisine hediye etti. Daha sonra Mevlana Hazretleri babasının vefatından sonra en büyük talebesi Kayseri'de kabri şerifi bulunan, sizler de biliyorsunuzdur inşallah, o mübareğin yanında Seyyid Burhanettin Hazretlerinin yanında yetişmeye başladı. O Mevlana Hazretleri tasavvuf yolunda da aslında yetişiyordu. İnsanlar sanki Şems Hazretlerini tanımadan önce Mevlana Hazretleri sıradan biriymiş gibi konuşuyor. Ta ki diyor Hacı Abdullah Baba Hazretleri sohbetinde nefis meratiplerinde bir nefsi emmare, levvame, mülhime, mutmaine, radiye, mardiye 6. makama kadar gelip Resulullah Efendimiz'de fani olup her halde Peygamberimizi manevi halinde görüp soru sorup cevap alırdı diyor. Öyle bir sultandı ama yanıp tutuşuyordu. 7. makam seyr-i sülûkünü tamamlayamamış, o Seyyid Burhanettin Hazretleri de vefat etmişti.
Ama Mevlana Hazretleri düşünün ki 300 tane alim talebesi var. Konya'da medresede binlerce talebe, binlerce derviş onu izliyor, sohbetlerini dinliyor. O ilim, alim olan Mevlana Hazretlerinden, ama o Mevlana Hazretleri de yanıp tutuşup Allah'a dostluk kapısını arıyordu. Rabbim onun şefaatlerine nail eylesin. Ve bir gün geldi bir derviş öyle ki seyr-i sülûk yolunda riyazet için yolculuğa çıkmış. Üstadı demiş ki gittiğin yerlerde sana bir yemek verene kadar kimseden 3 gün bir şey istemeyeceksin. Daha sonra illa da açlıktan ölecek kadar kötü duruma geldiğinde birinden bir parça, bir lokma ekmek, bir ekmek isteyebilirsin dediğinde o zaman diyor Mevlana Hazretlerinin bulunduğu yerlere gelmişti tam. Ve bir baktı ki bütün insanların içinde en nur yüzlüsü oydu. Ve o Celaleddin Rumi'ye dedi ki artık açlıktan ölecek konuma gelince bana bir parça ekmek verir misin? O dervişe Mevlana Hazretleri kızdı. Üstün başın ne bu halde? Sen niye çalışmıyorsun? Gençsin dedi. Sen de çalış, kazan. Ama o riyazetteydi, nefisle mücahedeydi. Ne yaptı? Sustu, sessiz kaldı. Yine mescitte başka bir namaz vakti, yine Mevlana Hazretlerine böyle deyince mübarek diyor yine sen niye elin iş tutuyor çalışmıyorsun? Neden benden istiyorsun, başkasından istiyorsun deyince o an mübareğin o gül yüzünü, nur yüzünü görüp dedi ki aman ya Rabbi şu dostun, şu kişiyi ne olur senin dostlarına kavuştur, ne olur senin rızana kavuştur, ne olur onu irşad edecek bir sultan gönder. Bize olsa bir lokma ekmeği çok gören birine hakaret eder, kötü söz söyleriz değil mi? İşte Mevlana Hazretleri oradaki bir dervişin duası hürmetine o gece diyor Kırklar Divanı toplandı. Kırklar Divanı o zaman Şam'da, o zamanın kutbu Şam'da olduğu için, Emeviye Camisi'nin olduğu bölgede olduğu için o gece kırklar içinde bir sultan vardı. Kırkların içinde adı Şems-i Tebrizi olan bir sultan. Ve o Şems-i Tebrizi Hazretleri Resulullah Efendimiz divana seslendi. Molla-i Rum diyarında bir derviş adayı var. İrşad edilecek. Bir sülükünde, seyr sülükünde bir makam kaldı. Fena fillah bekabillah. Bizim mührümüzü almak için onu irşad edecek biri gerekli deyince hemen elini kaldırdı Şems-i Tebrizi. Ben irşad edeyim ya Resulallah. Ama dedi onu irşad edene bir boyun vermek gerekir, bir baş vermek gerekir. Benim başım o nice insanlara sultan olacaksa onun yolunda feda olsun dedi ya Resulallah Şems-i Tebrizi Hazretleri.
Ve o Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri o zaman işte o gün Şems Hazretleri sabahında yola çıktı. Ve ta ki Konya'ya geldiğinde Mevlana Hazretleri yanında 20-30-100'e yakın katırla, dervişleriyle medreseden evine yola giderken yolda bir derviş, o derviş ki ilk buluşma anı Şems-i Tebrizi atının diyor yularından tuttu Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin yanında dervişler ve şunu dedi: Ey molla, sana bir soru soracağım. Mevlana Hazretleri şaşırdı tabi. Soru dedi, burada sorulmaz. Gelirsin ya evde sorarsın ya medresede. Şems Hazretleri tekrar dedi ki, ey molla, sana şimdi soru soracağım. Atının yularından tutunca bütün dervişler etrafına böyle döndü. Şems Hazretlerini artık yanından uzaklaştıracaktı, zarar verecek sandılar. O dervişler yanına gelince diyor, o Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin katırı birden celallenip başıyla ön tarafa, ayaklarıyla kuruyla arka tarafa uzaklaştırarak Şems Hazretlerinin etrafında sema etmeye başladı birden. Kimse hakim olamamıştı. Ve Mevlana Hazretleri durun dedi dervişlerine, talebelerine durun tamam dedi. Bu normal bir insan değil. Sorsun bakalım sorusunu. İşte o ilk konuşmada ilk sorulan soruydu bu. Şems Hazretleri döndü Mevlana Hazretlerine. Ey molla, sana soruyorum. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mi büyüktür? Beyazıt-ı Bistami mi dedi. Herkes şaşkınlıkla izliyor. Mevlana Hazretleri dedi ki, bu soruyu sormanın sebebi nedir? Sebebini açıkla bakalım. Bunun cevabını sen de biliyorsun. Tabii ki alemlerin sultanı Muhammedül Mustafa. Ama neden sordun söyle bakalım deyince o Şems-i Tebrizi şöyle buyurdu. Dedi ki Beyazıt-ı Bistami Hazretleri bir sohbetinde, zikrinde kendinden geçip Subuhani, Subuhani, yok mu benden yüce, yok mu benden yücesi derdi. Ama alemlerin sultanı, şefaat kânımız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her gün diyor 100 defa tövbe istiğfar ederdi. Aman ya Rabbi, beni nefsimle bir an bile baş başa bırakma. Fetih suresinde günahsız olduğu ayetle sabit olan Muhammedül Mustafa her gün aman ya Rabbi beni nefsimle baş başa bırakma deyip tövbe etti. Ama onun ümmetinden bir evliya Beyazıt-ı Bistami yok mu benden yüce dedi. Anlat bakalım bana bu farkı dedi. O Mevlana Celaleddin Rumi ilk buluşmada öyle bir cevap verdi ki ve cevabını size şöyle anlatayım. Düşünün ki diyor bir bardak. Aynen öyle anlatıyor. Hacı Abdullah Baba Hazretleri sohbetinde bahsederken mübarekten. Bir bardak düşünün şöyle, su bardağı veya çay bardağı. Bu Beyazıt-ı Hafsalası, ilminin dağarcığıydı. Allah rahmetinden ona boşaltınca, o bardak diyor taştığında, artık kendisine fazla gelince, aşktan, şevkten, sekir halinde kendinden geçip dilinden kendinden çıkmayan sözle Subhani, Subhani, yok mu benden yüce dedi. Onun o hafsalası, onun o sadrının genişliği o bardak kadardı. O bardak taşınca firak edip dile döküldü. Ama Muhammedül Mustafa'ya gelince Mevlana Hazretleri dedi ki onun öyle bir sadrı vardı ki okyanuslar gibi ve her gün Allah Celle Celaluhu onun sadrına ikramları, feyizleri, bereketleri arttırıyordu ve Elem neşrah leke sadrak, senin sadrını genişletmedik mi ayeti tecelli ediyordu. Her gün onun sadrı, idrakı genişliyordu. Allah'ın ikramı her gün geldiğinde onun ikramı, idrakı genişliyordu. Rabbim her gün birbirinden başka lütuflar peygamberimize verdiğini Resulullah Efendimiz bildiği için her gün tövbe istiğfar edip aman ya Rabbi beni nefsimle baş başa bırakma ki senden gelen her ikram, her günkü ikram kesilmesin, her gün artsın, her gün fazlalaşsın dediği için tövbe istiğfar edip bu sözü söylerdi. Hiçbir kitapta yazmayan bu cevabı o Mevlana Celaleddin Rumi daha Şems Hazretleri ile ilk tanışmasında bu cevabı verince Şems-i Tebrizi Allah dedi diyor, bayıldı oracıkta. Mevlana Hazretleri dedi ki talebelerine alın evime getirin dedi şu mübareği. Ve evlerine geldiler. İlk evindeki odasındaki o muhabbetten bahsediyoruz. Şems Hazretleri kendine geldi. Aman ya Rabbi benim irşad edeceğim şu sultan olacak kişiye bak. Ne güzel cevap verdi dedi. Şimdi Mevlana Hazretlerinde söz. Şimdi ben sana bir soru soracağım dedi Şems-i Tebrizi'ye. Bu soruya cevap ver. Ve Mevlana Hazretleri şu sözü söyledi. Hira Dağı'nda Resulullah Efendimiz 40 yaşında ilk ayeti kerime gelecek. Cebrail aleyhisselam iki yerde diyor kendi görüntüsüyle göründü. Bir Hira Dağı'nda, bir de Sidre-il Münteha'da, Miraç'ta. Hira Dağı'nda bir kanadı doğuda, bir kanadı batıda Cebrail aleyhisselam göründüğünde Resulullah Efendimiz'e oku dedi. İlk ayet indi. Alak suresinin ilk 5 ayeti. İkra bismi rabbikellezî halak. Resulullah Efendimiz alemlerin sultanı, 18 bin alem onun hürmetine yaratıldı. Cebrail'i gördüğünde, ilk ayet geldiğinde korktu, titremeye başladı. Cebrail geldi, Resulullah Efendimiz'i sıktı, bir daha bıraktı, oku dedi. Bir daha sıktı, oku dedi. Bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, ikra ve rabbukel ekrem.
Ekremullezî alleme bil kalem, kalemle yazmayı o öğretti diyen ayetler. O Alak suresinin ilk 5 ayetini okudu. Burada Resulullah Efendimiz Cebrail'i gördüğünde neden korktu dedi. Cebrail aleyhisselamdan da tüm meleklerden de tüm kainattan da daha üstün değil mi Muhammedül Mustafa dedi Mevlana Hazretleri. İşte Şems Hazretleri bu soruya şöyle bir cevap verdi. Resulullah Efendimiz o anki titremesi, evine gitti, hatta Müdessir suresi indi biliyorsunuz. Ey örtüsüne bürünen kalk uyar. Uyar dedi, uyar. Hatice annemize üstümü ört demişti. İşte orada diyor Resulullah Efendimiz o anki heybetten, Cebrail aleyhisselamdan korkmamıştı. Onun getirdiği ayetin büyüklüğünden, verilen görevin büyüklüğünden, o büyük görevin dehşetinden Resulullah Efendimiz o yüzden korkmuştu. Vallahi dedi Şems-i Tebrizi, Allah Celle Celaluhu her an Resulullah Efendimizin yüzünü 10.000 hicap perdesiyle perdeliyordu. Onun nurunu perdeliyordu. İnsanlar rahatlıkla yanında otursun. Sahabesi onun yüzünü, cemalini rahat rahat görsün. Rahat rahat yanında bulunabilsin. Vallahi dedi, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstündeki hicap perdelerini o Hira Dağı'nda Resulullah Efendimizin üstünden Allah Celle Celaluhu perdeleri bir kaldırsaydı, Cebrail Muhammedül Mustafa'nın nuru Muhammediyesini bir an görseydi, Allah der bir bayılır, kıyamete kadar bir daha o Cebrail kalkamazdı dedi. Mevlana Hazretleri de Allah deyip o an bayıldı, kendinden geçti diyor. Ve o gün Şems Hazretleri ile Mevlana Hazretlerinin derin sohbetleri başladı. Ve bir süre böyle devam etti. Ama Mevlana Hazretleri artık ne medreseye gider oldu, ne sohbetlere gider oldu, ne talebelerine gider oldu. Kendi irşadıyla, Allah'ın dostluğuyla, fenafillah bekabillah makamına ulaşmanın heyecanıyla devam etti. Şems Hazretlerinin o güzel sohbetleriyle, tesirli sohbetleriyle devam etti. Dervişler kıskanmaya başladı. O zamanın diğer evliyaları dahi hepsi geldi, bir işte Şam'dan bir hoca geldi, bir derviş geldi. Üstadımız, o Mevlana'mız, hocamızı bizden ayırdı diye Şems Hazretlerini kıskanmaya başladılar. Onunla çok uğraştılar ve öyle iftiralar atmaya başladılar ki Şems Hazretleri daha sonra diyor dayanamadı ve tekrar Şam'a döndü. 6 ay Mevlana Hazretleri ile Şems Hazretleri tekrar ayrı kalacak. Şems Hazretleri Mevlana'dan ayrılınca Mevlana Hazretleri sandı ki o dervişleri, o hocamızın yanındaki bu derviş gidince Mevlana tekrar gelir, Celaleddin Rumi bizlere sohbet eder. Tam tersi oldu. Mevlana Hazretleri 6 ay ne doğru düzgün yemek yedi ne içti. Şems, Şems deyip yanıp yanıp tüttü diyor.
Ve oğlu Sultan Veled Hazretleri bir gün artık dayanamadı. Babasının yanına geldi, hazırlandı. Babacığım ne olur senin bu hallerine çok üzülüyorum. Ben gideceğim o Şems-i Tebrizi'yi neredeyse bulacağım. Ne olur bana izin ver deyince şu büyüklüğe bakın ki Mevlana Hazretleri o an perdeler açılmış üstadını seyrediyordu. Bak evladım dedi, şu an Şam'da Emeviye Camisi'nin avlusunda. Şu an kendinin tanınmaması için başka bir kılığa girmiş. Karşısında bir adam var, dama gibi, satranç gibi bir şey oynuyorlar. Orada sizi kendinden gizlemek için bunu yapacaklar. O karşısındaki kişi zamanın kutbu evliyası. Gideceksin, onlara selamımızı ileteceksin ve benim şemsimi alıp getir dedi. Ve o Sultan Veled Hazretleri, Mevlana Hazretlerinin oğlu gitti ta ki Şam'a, Emeviye Camisi'nin bahçesine, bir hanın bahçesinde aynı pozisyonda iki kişiyi görünce yanlarına bir geldi. Efendim dedi, izin iste demişti zamanın kutbundan. O izin verirse Şems-i Tebrizi gelir buraya. İzin isteyip söyleyince boynunu büktü. Evet dedi, ey Şems-i Tebrizi, Kırklar Divanı'ndaki verdiğin sözün zamanı geldi. O kelleni vermenin zamanı geldi. Ve yola çıktılar. Şems-i Tebrizi Hazretleri yolculukta Mevlana Hazretleri'nin oğlu Sultan Veled'i de irşad eyledi. O kendisi daha sonra vefatından sonra söylüyor babasının. O Şems-i Tebrizi ile yaptığım yolculukta aldığım feyiz, onun birkaç cümlesinde öğrendiğim ilmi binlerce kitapta öğrenmemiştim dedi Sultan Veled Hazretleri. Ve daha sonra Mevlana Hazretleri daha ki birkaç saatlik yol kalınca güller dökün yollara, şemsim geliyor. Güller dökün, kokular dökün, dostun dosta kavuşmasının zamanı geldi diyordu. Ve Mevlana Hazretleri Şems Hazretleri ile 6 ay ayrıldıktan sonra kavuştu. Ve tekrar sohbetlere, derin sohbetlere devam etti. Evet sevgili dinleyicilerim, çok önemli bir nokta var burada. O zamanın evliyalarından Sadreddin Konevi Hazretleri mübarek ve birçok Konya ve çevre illerde Allah dostları dediler ki, test etmek istediler. Yani şu Celaleddin Rumi, şu dervişte bir şeyler buluyor Şems-i Tebrizi'de. Biz de çağıralım. Bir yerde bir sohbet, bir konferans düzenleyelim. Hepimiz sohbet edelim. Sonra buna da söz hakkı verelim. Bakalım nasıl sohbet edecek deyince, çünkü sadece Mevlana Hazretleri ile özeldi onun sohbeti. Bir konferans salonunda diyor, 100'e yakın Allah'ın dostu, velisi, evliyası, alimi, hocası, mollası ne ararsan var. Hepsi ayrı ayrı sohbetler ediyor. Hepsi ayetten, hadisten, evliyanın sözlerinden birçok şeyden bahsediyor.
Bir tek diyor Şems-i Tebrizi kaldı. Evet sevgili dinleyicilerim, hani o mübareklere hürmetimiz artsın diye bu kısımları söylüyorum. Sizlere aynen Nevşehirli Hacı Abdullah Baba Hazretlerinin ve nice evliyanın anlattığı şeyleri nakletmeye çalışıyorum. Allah'ım yaşayabilmeyi ve o dostlarını layıkıyla sevebilmeyi nasip eylesin. Sonra diyor herkes sohbet ettikten sonra Şems-i Tebrizi çıktı kürsüye. Buyurun dedi, siz de bizlere biraz sohbet edin. Şems Hazretleri döndü. Orada Mevlana Hazretleri talebesi Sadreddin Konevisi'nden birçok evliya, birçok Allah dostu. Şems-i Tebrizi hepsine döndü. Allah dedi hepinizden razı olsun. Hepiniz sohbetler ettiniz. Hepiniz bir şeyler anlattınız. Ama hepiniz nakil ettiniz. Şu şunu dedi, bu bunu dedi, burada bu yazıyor. Hep kitaplardan konuştunuz. Elini diyor kalktı ayağa. Yok mu şu an Allah'tan haber verecek? Yok mu şu an Allah'tan ledün sırlarıyla, ilham ile şu an, şu saniye Rabbinden duyduklarını söyleyecek biri var mı aranızda dedi. Herkes diyor buz kesti kaldı. Kitlendi bütün salon. Ve Şems-i Tebrizi bir sohbet etti orada. Öyle bir sohbet ki hani manevi diyor hatta anlatırken şırınga, hani insan ameliyattan çıkınca böyle kendine gelemez, ne söylediğini bilmez, görür ya da görmez, böyle bir sarhoşluk hali. Aynen diyor öyle bir sohbet, konuştuğu dil aynı dil ama kimse kendinde değil. Şems Hazretleri öyle bir ledün sırlarından, öyle güzel sözlerden bahsedince herkes kendinden geçti. Öyle zevk alıyorlar ki ama nedenini dahi anlamıyorlar. Bunun bir örneği var mı kardeşim derseniz, İşte Somuncu babamız Ulu Cami'nin açılışında Fatiha suresini tefsir ederken aynı olay yaşanmıştı. O zamanın en büyük evliyalarından Şeyh Hamidi Veli. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncüsünden sonra diyor tefsirden nefsin mutmaine olarak tefsir edince Fatiha'yı devamını kimse anlayamadı. 5, 6, 7 aynı manevi sarhoşluk bizim Bursa'mızın Ulu Camisi'nde Somuncu babamızın sohbetinde de olmuştu. İşte Şems Hazretleri o sohbeti onlarca yüzlerce insana, evliyaya yapınca hepsi diyor tamam tamam anladık. O Celaleddin Rumi neden onun yakasına yapıştığını anladık dedi. Ve daha sonra Mevlana Hazretlerini kısa sürede kemale erdirdi. Mevlana Hazretleri riyazetini tamamlayıp nefsi safiyeye gelip fenafillah bekabillah makamına gelip Allah Celle Celaluhu'nun dostu olup seyri sülûkunu, miracını tamamlayıp 18 bin alemde var olduğunda dile geldi bir söz söyledi. Hepiniz duydunuz. Ayım şems, günüm şems, hayatım şems. Sen olmasan ne Allah'ı ne Resulünü bilirdim Şems dedi. Ondan sonra Şems-i Tebrizi Hazretleri daha fazla yaşamayacak. Evinde yine derin bir sohbet ederken kapı çalacak. Kapıyı çalanlardan biri de Mevlana Hazretleri'nin diğer oğullarından 8-10 kişi kıskançlıkla o Şems-i Tebrizi Hazretlerini dışarı çağıracaklar.
Ve Şems Hazretleri o kapı çalınca anlayacak. Evladım Celaleddin, artık senin yolunda seni irşad hürmetine vaat ettiğimiz başı verme vakti gelmiştir. Mevlana Hazretleri bir söz söyleyemeyecek. Sanki diyor o an zaman durdu. Hiçbir şey diyemedi. Kader tecelli edecekti ve Şems-i Tebrizi kapıya çıktı. Yakında bir yerde Allah diye bir sesini duydu. Daha sonra ses yok. Kapıya çıkıp koşunca yerde kan izlerini gördü. Ve şu an Mevlana Hazretlerinin kabrinin 2 kilometre yakınında Şems-i Tebrizi Hazretlerinin kabri ve camisi var. İşte tam orada kuyunun dibine attılar. Manevi perdeler açıldı. Mevlana Hazretleri kuyunun dibindeki Şems-i Tebrizi boynu kesilmiş olarak gördü. Ve oraya ne yaptı? Kabri şerifini hemen yaptı, defnetti. Şems Hazretleri'nin vefatından sonra Mevlana Hazretleri artık bir ummandı. Öyle bir sultan olmuştu ki ne oldu? Süleyman Çelebi Hazretleri, o zamanın Çelebi Mehmet Hazretleri ve birçok Allah dostları birçok talebeler yetiştirdi ve Hüsamettin Çelebi, özür dilerim, onun dervişi, o halifesi olacak, onunla beraber Mesnevi'yi kalem aldı. O 6 ciltlik ta ki Feridüddin Attar Hazretleri'nin söylediği o Mesnevi'yi. Ve Mevlana Hazretleri artık bir umman, dilinden öyle sözler, Allah ve Resulünün aşkıyla yanan sözler. Bu can bu tende oldukça Kur'an'ın kölesiyim. Hazreti Muhammed Mustafa'nın ayaklarının tozuyum. Kim bu ikisi dışında benden bir söz söyler veya naklederse ondan da uzağım, onun sözünden de uzağım dedi. Ama o Mesnevi'yi kötü niyetli insanlar farklı kitaplarda kötü sözler ekleyerek, yanlış kıssalar ekleyerek Mevlana Hazretlerini kirletmeye çalıştı. Onun adına laf getirmeye çalıştı. Allah'ın laneti hepsinin üzerine olacak inşallah. İşte o Mevlana Hazretlerine yanlış söz söyleyenler, o yanlış çevrilmiş kötü sözleri, Mesnevi'yi asıl Mesnevi olarak değil de başka başka yayınlarla Allah dostlarına hakaret eden insanların yazdığı kitapları Mesnevi diye insanlara yutturup Mevlana Hazretlerine iftiralar attılar. Allah Celle Celaluhu diyor, bir kura lanet etmek isterse onu dostlarına düşman eder, dostlarına kötü söz söyletir. Dostlarına, Habibine, ashabına kötü söz söylediyse zaten onlar diyor bir daha iflah olmaz. Bizler onları çok seviyoruz. Bizler onların tamamını Allah'ın izniyle seviyoruz. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Mesnevi'yi tamamladıktan sonra da o vefat zamanı geldi. Allah Celle Celaluhu onun şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Onun şebi arusunda da kısaca size o mübarekten bahsetmek istedim. İnşallah Rabbim de ziyaret edebilmeyi, onun kabrini Konya'da ziyaret edip dualarla, niyazlarla onu anabilmeyi nasip eylesin. Onun ruhuna da birçok fatihalar, dualar, hatimler okunuyor. Bizler de sohbetimizin sonunda bir dua yapıp Mevlana Hazretlerine de hediye ederiz inşallah.
Hatta bir kıssasında bahseder Mevlana Hazretlerinin. O Meram bağları vardır Konya'da, herkes bilir, oralılar da bilir. Orada bir bülbül bahçesi gibi bir yerden geçerken öyle Allah'ı zikretti ki, Allah'ı zikrederken hu esmasındaydı. Hu, hu, hu. Bir rivayet hak esmasında hak, hak, hak diye Allah'ı zikrederken bülbüllerin ötüşünden zikre konsantre olamayınca, bülbüllerin zikriyle kendi zikri karıştığını görünce şöyle bir dönüp diyor o bülbüllere bir nazar etti. O an birden bülbüllerin hepsi sustu. Şu an bile diyor Konyalılar bilir, kitapta yazar. O Meram bağlarında o bölgeyi bilenler vardır. O bölgeden kuşlar geçtiğinde onun dışındaki bölgelerde hala öterler. O bölgeye geldiğinde bir gram bülbüller dahi ötmez. Hala o Mevlana Hazretlerinin nazarına hürmet edip şu an bile ondan haberdar olurlar. Biz bunların hepsine inandık. Evliyaullah'a Allah'ın sınırsız ikramları vardır. Allah Celle Celaluhu onları Resulullah Efendimiz Habibine dost eylemiş, onların varisi eylemiştir. Rabbim de bizleri onların yolundan, izinden, ayaklarının tozundan bir an bile ayırmasın inşallah. Bu kısmımızı burada tamamlayalım. Allah'ım hepinizden razı olsun.